Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir.
Cum- Cumhuriyeti ve onun gereklerini yüksek sesle anlatınız. Bunu yüreklere yerleştirmek için elverişli olan hiçbir durumu kaçırmayınız.
Sayın kurucum, değerli yöneticilerim, öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Cumhuriyet Bayramımızın, en büyük millet bayramımızın yeni bir yıl dönümü daha büyük bir heyecan ve mutluluk içinde kutladığımız törenimize hoş geldiniz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için Marşı için beden eğitimi öğretmeni Sayın Kenan Bökrü ve müzik öğretmeni Sayın Aziz Can Aytaç'ı davet ediyorum.
Şimdi sizleri Cumhuriyet'in ahlaki erdeme dayanan bir yönetim biçimi olduğunu söyleyen, dünyada adından hala en çok söz ettiren, kurucumuz ve bilimin yol gösterici ışığını ulusumuza gösteren Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet'e emeği geçmiş kahramanlarımızın manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmaya, ardından özgürlük ve bağımsızlığımızın simgesi olan İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Rahat.
Devasa, devasa bir yıkıntının üzerine yepyeni ve çağdaş bir medeniyet hedefiyle yola çıkmış bir cumhuriyet kurmak, üstelik bu cumhuriyeti her alanda yozlaşmış yapılanmalardan arındırarak kurmak, kuşkusuz Türk devrim, devrimlerinin en büyüğüdür. Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalarını yapmak üzere TED Hatay Koleji Genel Koordinatörü ve Okul Müdürü Sayın Kenan Efe'yi davet ediyorum.
Cumhuriyet, bir yönetim, idari sistemin adı değil. Ondan daha fazla Türk milletinin bu topraklarda yaşama, var olma ve varlığını devam ettirme ibaresinin adıdır. Bu yüzden Türk milleti kayrağını millet idaresinden, yasalar ve cumhuriyet değerlerinden almayan hiçbir kişiye, kuruma, zümreye, çevreye idaresini teslim etmeyecektir. Cumhuriyet, yeryüzünün eşit, gelişmiş, modern bireyi olmaktır. Cumhuriyet dediğimiz bu yüce eser, atamızın önderliğinde yüz binlerce şehit ve gazinin canı ve kanıyla hayata geçebilmiştir. Bizi ayakta tutan laik, demokratik ve tek bayrak altında yaşama özgürlüğümüzün iç ve dış düşmanlar tarafından sarsılmasına, sendelemesine, yıkılmasına asla izin vermemeliyiz. Bunun için de çağdaş eğitim sisteminden en iyi şekilde yararlanmış, kendini yüksek kültür ve sanat anlayışıyla yeterince donatmış, aklını ve yüreğini ülkesinin ve halkının hayrına kullanmak üzere bilemiş olan gençliğimize büyük görevler düşüyor. Her karış toprağıyla bölünmez bütün olan ülkemiz, Edirne'den Kars'a, İzmir'den Hakkari'ye, Sinop'tan Hatay'a, Türk devletine yurttaşlık bağıyla bağlı olan herkesin ortak yurdudur. Dünya üzerinde yaşamış ve yaşayan milletler arasında demokrat doğan yegane millet Türklerdir. Türk milletinin karakter ve adetlerine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir der Mustafa Kemal Atatürk. Yaşasın Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Genel Koordinatörümüz ve Okul Müdürümüz Sayın Kenan Efe'ye teşekkür ederiz. Bugün bizi yok etmeye çalışanlara meydan okuduğumuz günün yıl dönümüdür. Hür doğmuş, hür yaşamış ve sonsuza kadar da hür yaşayacak olan milletimiz engin bir sevinç içinde kutlayacak bayramını. Bugün şarkıların, türkülerin en güzeli, şiirlerin en duygulusu okunacak. Okulumuz öğretmenlerinden Sayın Ahmet Aladağ'ı günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bundan tam yüz altı yıl önce Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla zor günlerin eşiğine gelen milletimiz, var olmak veya olmamak gibi zor bir tercihle karşı karşıya bırakılmış, yalnızlığın, yoksulluğun, açlığın, işgalin acılarını yaşamış, ancak ümidini, azmini, inancını hiçbir zaman kaybetmeyerek var olma mücadelesini sürdürmüştür. Kurtuluş Savaşı günlerinde bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da yaktığı bağımsızlık ve hürriyet meşalesi Anadolu'nun her tarafına sıçramış ve yine Ulu Önder Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm emri doğrultusunda yediden yetmişe hep birlikte milli mücadelemiz başlatılmıştır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde de Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir diyerek Atanın ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Sizler Ulu Önder Atatürk'ün deyimiyle geleceğin ümidi, ışıklı çiçeklerisiniz. Atanın bu eseri onlara bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak dediği, Cumhuriyeti emanet ettiği gençlersiniz. Unutmayınız ki geleceğimize yön verecek sizlersiniz. Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Ulu Önder Atatürk'ü, aziz şehitlerimiz ve manevi huzurlarında saygıyla selamlıyorum.
Öğretmenimize konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Geleceğe güçlü biçimde ulaşabilmek, Cumhuriyetimizi korumak ve yaşatmakla olanaklıdır. Okulumuz öğrencilerinden Ali Çınar İşki'yi bu anlamlı günde konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, müdür yardımcım, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Her yıl yirmi dokuz Ekim tarihinde devlet, millet olarak Cumhuriyet Bayramı'nı sevinçle ve büyük bir coşkuyla kutlamaktayız. Bu milli bayramımız Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en büyük mirastır. Bu bayram Türk milleti için en özel ve en değerli bayramdır. Çünkü yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyetimiz kuruldu ve tam bağımsızlığımızı kazanarak özgür bir millet olma yolunda emin adımlarla ilerledik.
Ulu Önderimiz Atatürk'ün de söylediği bu sözle Türk ulusunun yaratılışına ve yaşamına en uygun olan yönetim şekli Cumhuriyettir. Cumhuriyet sistemi bağımsızlığı, özgürlüğü, çağdaşlık ve eşitlik simgelerini bir arada barındırdığı için Atatürk böyle çağdaş bir sistemi Türk halkına layık görmüştür. Ama bu yollardan geçene kadar yaşanan süreçler hiç de kolay olmamıştır. Atalarımız tam bağımsızlık uğruna senelerce mücadele edip canlarını vermişlerdir. Onlar ki bu uğurda cesurca savaşıp bizler için ellerinden geleni yapmışlardır. Biz Cumhuriyet sayesinde huzura, rahata ve mutlu bir yaşama kavuştuk. Bu yüzden büyük önderimizin ve bizim için savaşan atalarımızın bize bıraktığı Cumhuriyet'in anlam ve önemini her zamankinden daha çok kavrayarak gelecek nesle en iyi şekilde bırakmalıyız. Unutmayalım ki Cumhuriyet bizim için en büyük bayramdır ve hep öyle kalacaktır. Tüm Türk ulusunun Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Arkadaşım, arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Biz doğrudan doğruya millet severiz ve Türk milliyetçisiyiz. Cumhuriyetimizin dayanağı Türk topluluğudur. Birinci sınıflarımızın hazırlamış olduğu şiirleri dinliyoruz.
Cumhuriyet Bayramı. Geldi bizde ne mutlu. Bayraklarla donattık. Sizler o kırmızı. Sokaklarda, evlerde. Al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. yirmi dokuz Ekim'e karşılar neşeyle. Çünkü bugün artık büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar. Hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var. Gelin bayramlaşalım. Bağımsızlık hürriyet. Sendedir Cumhuriyet. Kutluyoruz tüm millet. Var ol sen Cumhuriyet. Seninle mutlu vatan. Uğrunda dökeriz kan. Armağansın atadan. Var ol sen Cumhuriyet. Ulusumu yücelttin. Uygarlığa ettin. Yurdumu cennet ettin.
Var ol sen Cumhuriyet. Al bayrağıma sarıl. Aydınlat ışıl ışıl. Kutlasın binlerce yıl. Türk milleti savaştı. Yüce istiklal için. Sonunda temelini attığı Cumhuriyetin. Medeniyet uğruna her zorluğu açarız. Biz sağlam Türk gençleri. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz Ekim'de şan ve şeref içinde erdik Cumhuriyeti. Var olsun Cumhuriyet. Yaşasın Türk milleti. Bizler yaşatacağız. Şanlı Cumhuriyeti. Şanlı Cumhuriyeti.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve sağlam bir istikbal yoluna koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. İkinci sınıf öğrencilerimizin hazırlamış olduğu gösteriyi izliyoruz. Güzel şarkı. Çok güzel.
yirmi dokuz Ekim bizim şanımız. Hasan Tahsin'le başladı destanımız. Seyit Onbaşı yüklendi memleketi. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür. Türk genciyiz. Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet. Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yosun denizde saklıdır, deniz mavide, mavi gözlerinde. Seni unutmak mümkün mü? Yağmur bulutta saklıdır, bulut beyazda, beyaz teninde. Seni unutmak mümkün mü? Buğday, buğday başakta saklıdır, başak sarıda, sarı saçlarında. Seni unutmak mümkün mü?
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti Çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma. Yaşarım doya doya, yaşarım ben seni. Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma. Yaşarım doya doya, yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yosun denizde saklıdır, deniz mavide, mavi gözlerinde. Seni unutmak mümkün mü? Yağmur bulutta saklıdır, bulut beyazda, beyaz teninde. Seni unutmak mümkün mü? Buğday, buğday başakta saklıdır. Başak sarıda, sarı saçlarında. Seni unutmak mümkün mü? Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
Hasan Tahsin'le başladı destanımız. Seyit Onbaşı yüklendi memleketi. Fikri Türk genciyiz.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün de yarın da bizlere düşen görev, yolumuzdan sapmadan, duraklamadan çağdaş uygarlığa erişmek ve dünya birinciliği, birinciliğinin en güzel ellerde, ulusumuzun ellerinde sonsuza kadar sürdürmektir. Şimdi üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerimizin hazırlamış olduğu koroyu bando takımı eşliğinde dinliyoruz.
Fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, iki, üç.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza.
Kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizler de onlar gibi kendimizi bilelim. Asla yolumuzu ve yönümüzü değiştirmeyelim. Sonsuza akıp giden her yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizi şanlarla, şereflerle yaşayacağımız nice aydınlık günler diliyoruz. Saygı ve sevgilerimizle.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Tüm